MicroStrategy Bitcoin alımını hızlandırmak için hissedar toplantısı düzenliyor. Neredeyse son bir buçuk iki aydır her hafta alım yapmışlardı. Haber başlığını coinzonia nokta com'dan paylaştık. Detaylar şu şekilde. MicroStrategy Plan, Plan, Plan yirmi bir yirmi bir kapsamında Bitcoin yatırımlarını hızlandırmayı hedefliyor ve üç yıl içinde kırk iki milyar dolarlık bir fon toplamayı, toplamayı planlıyormuş. Bu amaçla şirket hisse senedi ihracında üst limiti arttırmayı öngörüyor. Ancak bu durum hissedarların hisselerinin değer kaybına uğrayacağı endişelerini beraberinde getiriyor denmiş yazıda. Şirket bu planın hızlandırılması için hissedarlarla özel bir toplantı düzenleyeceğini açıklamış. Toplantıda ek sermaye sağlamak amacıyla yeni hisse senedi ihracı da değerlendirilecekmiş. Ekim iki bin yirmi dörtte duyurulan plana göre kırk iki milyar dolarlık fonun yirmi bir milyar doları öz sermaye, yirmi bir milyar doları ise borçlanma yoluyla hisse senedi veya tahvil ihracıyla sağlanması hedefleniyormuş. Toplanan fonların tamamının Bitcoin alımına yönlendirilmesi bekleniyormuş. Toplantıda planın hızlandırılması için aşağıdaki maddeler hissedarların oylarına sunulacak denmiş. Bir e, kısa bir detay paylaşılmış. E, MicroStrategy'nin e, bakıyorum TradingView nokta com'dan bir paylaşım yapılmış ama Michael Saylor'ın M S T R hissesi, hisselerini habere e, M S T R'nin yani MicroStrategy'nin hisse fiyatı paylaşıldı herhalde ekranda. Tabii fazlası var. coinzonia nokta com'a bakıp haberin detayını öğrenebilirsiniz.